Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de yaklaşık bir aydır yollardaydım. Uzun süredir spor yapamıyorum. Bugün biraz spor yaptım. Uzun bir aradan sonra. Şimdi de biraz uzandım böyle 15-20 dakika dinlenmek için. Bu arada da size bir Tesla videosu yapayım dedim. Bu videoyu yapmak istememin iki tane sebebi var. Yakın zamanda böyle iki tane arkadaş aradı beni. İkisi de Tesla ile ilgili aradılar. Birisi yani birbirine zıt şeyler sordular ama işte birisi diyor ki Tesla'yı gördün mü? Çok kısa bir zamanda 250 dolardan 350 dolara yükseldi fiyatı. Acaba burada shortlasak mı ya da işte put opsiyon alsak mı? Daha da gitmez herhalde. Çok kısa zamanda çok fazla yükseldi diye aradı. Ne dersin, ne düşünüyorsun diye tavsiye istedi. Öbürü de tam tersi, Tesla'yı gördün mü? İşte 250'den 350'ye geldi. Çok kısa zamanda 450'ye gidecekmiş. Tesla alalım mı diye aradı. Aynı şirketle ilgili iki tane çok farklı bir görüş. Her ikisine de yani ne tavsiye edersiniz diye sordular. İkisine de yapmayı düşündüğü şeyi yapmamasını tavsiye ettim. Şimdi sizlere de sebepleriyle beraber anlatayım niye öyle dediğimi. Biraz meseleye sistematik yaklaşabilmek için şey yapalım. Ne oldu, ne oluyor, ondan sonra ne olacağı tahmin etmeye çalışalım. Tabii ki kimse geleceği tahmin edemez. Hiçbir trader, hiçbir yatırımcı ne olacağını bilemez. Sadece bazen yanılırız, bazen tutarız. Ama geçmişteki verileri inceleyerek gelecekle ilgili bir projeksiyon yaparız. Tutarsa para kazanırız, tutmazsa biraz kaybederiz. İşin özü budur. Şimdi Tesla ile ilgili önce ne oldu? Biraz geriye gidelim. Hatırlarsanız 5-6 ay önce Tesla'nın fiyatı 160-180 dolar arası gidip geliyordu. Ben Tesla yatırımcısı değilim ama o zamanlar bayağı bir almıştım Tesla. Çünkü niye? Baktım 160 dolarlara geldiğinde daha ne kadar Tesla ilgili kötü haber çıkarsa çıksın daha da aşağıya gitmiyor. Kendimce dedim ki ya tamam, burası dip noktası. O zaman bayağı bir Tesla hissesi almıştım. Daha sonra işte Elon Musk'ın robotaksi açıklaması oldu. 0808, yani Ağustos'ta robotaksiyi açıklayacaklardı. Böyle olunca Tesla hisseleri 250 dolara gitti. Yani ben aldıktan sonra bir ay içerisinde çok az bir dönem tutmuştum hatırlıyorum. 250'ye çıkınca ben sattım hisseleri çok kısa bir sürede iyi bir kar diye. Daha sonra ertelendi. 08.08'e yetiştiremediler. 10-10'a ertelediler. Ekim'e yani. O zaman hisseler tekrar düştü. İşte 180 seviyelerine. Ondan sonra tekrar çıktı. Böyle 180-200 arası gitti geldi. Daha sonra bu robotaksi olayı yaklaştıkça 250'lere çıktı hisse.
Robotaksi olayını beğenmeyince yatırımcılar tekrar bir 200'lere doğru düştü. Geçmişi böyle, yani son döneme baktığımızda böyle bir hareket görüyoruz hissede. Şimdi yakın zamanda ne oldu? Amerikan başkanlık seçimlerinde Elon Musk belki yani şu ana kadar oynadığı en büyük kumar oynadı. Kayıtsız şartsız Trump'a destek açıkladı. Hatta yetmedi, gitti kendisi işte sahalarda son bir ayda 60 tane miydi, 80 tane miydi mitinge katılmış. Böyle adeta Trump nerede miting yapıyorsa o da beraber gitti. Onunla beraber mitinglere katıldı. O istedi seçmenden. Ve kazandı. Yani Trump kazanınca işte 250 dolarlarda olan Tesla hissesi de uçtu gitti 350'lere. Burada Tesla ile ilgili devam etmeden önce bir Elon Musk parantezi açalım. Biliyorsunuz Trump da hemen onu zaten ödüllendirme şeyine gitti. Şimdiden zaten bu DOGE'nin başına getirdi. Department of Government Efficiency. İşte hükümeti küçültecekler. Verimliliği arttırma departman şey bölümü diyelim. Verimliliği arttırmak için yeni bir bölüm. Bunlar danışman gibi böyle hükümetin dışında olacak. Bakan falan değil ama danışmanlık, bir teklif verebilecekler hükümete sürekli. Devleti küçültmeye gidecekler hükümeti. Ve bu işi yani her ne kadar Elon Musk'la ilgili nasıl bir insan olduğuyla ilgili, kişiliğiyle ilgili kafamda bazı şüphelerim, soru işaretlerim olsa da yönetici olarak bazı yönlerini takdir etmemek mümkün değil. Bunlardan birisi de çalıştığı firma, yani vizyonu mesela bambaşka bir şey. Düşünsenize adam ya devletlerin yapamadığı şeyi roketler işte. Devletler cesaret edemiyor. Birçok devlet dünyada gönderemiyor uzaya roket. Adam dedi ki uzaya roket göndereceğiz işte. Özel yatırımcılardan para topladı. Bu işin teknolojisini geliştirdi. NASA ile adeta yarıştı. Daha sonra uzaya roket gönderdi. Yetmedi. Dedi ki hayır, şimdi bir de bunu indireceğiz. Çünkü sürekli yeni gönderince maliyet çok yüksek oluyor. Bunu bir de yere indireceğiz ki tekrar aynı roketleri tekrar tekrar kullanabilelim. İndirdi, yetmedi. Dedi ki hayır, bunu aynı bu uçurduğumuz çatal gibi neydi onun ismi neyse işte o istasyona getirip tekrar oraya indireceksiniz, yere değil de. Yani iğneden iplik geçirmek gibi bir şey. Onu da başardı. Sürekli el yükseltiyor. Fıtratında var. Bu onun çok pozitif, yani benim takdir ettiğim bir şey Elon Musk hakkında. Daha sonra işte bu Covid döneminde herkes Bill Gates bu Aşılarla insanların içerisine çip yerleştirecek diye şey yapıyor. O adam gitti açık açık böyle bir felçli insanın işte beynine çip yerleştirdiler. Beyniyle hareket ettiriyor bazı şeyleri, bilgisayar falan kullanıyor. Şimdi de diyor körleri görmesini sağlayacağız. Onun üzerinde çalışıyor. Bir yandan işte Tesla'yı şey yapıyor. Ve verimlilik konusunda da çok muhteşem. İşte Twitter'ı biliyorsunuz satın aldı. Gitti direkt yarısını kovdu orada çalışanların. Geri kalan yarısına da dedi ki şimdi daha önce atıyorum mesela 100 kişi çalışıyorsa şimdi 50 kişiyle 100 kişinin yaptığından daha iyi iş yapacaksınız ve bunu genellikle de başarıyor, yani şu ana kadarki track record'ı başarıyor. Dolayısıyla bundan sonra da yani aksisi ispat edilene kadar ortada bir veri var. Elon Musk'ın bu konuda başarılı olduğunu düşünmek lazım. Parantezi kapatalım. Elon Musk'tan tekrar Tesla'ya dönelim. Şimdi seçimler geçti. Tabii piyasada Trump rallisi yaşanırken Tesla da yani Elon Musk'ın artık Trump'a yakın olacağı ve buradan bayağı bir faydalanacağı, Tesla'ya bunun yararlı olacağını düşünen yatırımcılar Tesla'ya da akın ettiler. Fiyat 250 dolardan 350 dolara çıktı. Çok kısa bir sürede, bir haftada işte 250'den 350 dolara çıktı. Bu da yakın zamanda olanlar. Şimdi şeyi düşünelim. Bunların yani bu hissenin 250 dolardan 350 dolara çıkmasının arkasında yani sebepler doldurmaya çalışalım. Neler olabilir? Trump neler vaat etti? Mesela gidip de herhalde yani Elon Musk beni seçimlerde destekledi diye yani Tesla'ya bütün kapıları açacağı yok. Hatta tam tersi ne dedi? Mesela EV'lere, bütün bu elektrikli araçlara yapılan, verilen devlet teşvikleri, herhalde araç başı yaklaşık 7500 dolar Amerika'da teşvik var. Bunlar dedi kaldıracağım. Bu birçok kişi Tesla'ya olumsuz gibi düşünse de bunu uzun süredir Elon Musk zaten istiyordu. Bunun sonucu ne olabilir? Bence piyasada bütün, hatta Elon Musk uzun süredir bütün teşvikleri kaldırın diyordu. Yani sadece araçlara verilen teşvikleri değil, bu charge istasyonlarına verilen teşvikleri de kaldırın. Her şeyi kaldırın diyordu. Yani özel sektör olarak ayakta durabiliyorsak dururuz, duramıyorsak ölürüz ama teşvikle böyle suni şeyle yaşatmayın bizi diyordu. Şimdi bu yaşanırsa şu anda Tesla için şartlar çok daha uygun. Zannediyorum eğer bütün devlet teşvikleri kaldırılırsa bu Rivian gibi çok zarar eden şirketler yani çok fazla nakit yakıyorlar. Kısa bir sürede piyasadan silinir bunlar. Yani dayanamazlar uzun süre. Ford gibi ya da diğer işte bildiğimiz geleneksel araç şirketleri de hala kar yapamıyorlar elektrikli araçlardan. Büyük ihtimalle rafa kaldırırlar bu projeyi. Piyasada bir Tesla kalır, bir de Çinli şirketler kalır işte. Onlar da zaten Trump Çinli şirketlere Tarif uygulayacağım diyor. İşte şey vergisi, gümrük vergisi uygulayacağım diyor. Dolayısıyla Amerikan piyasasında bu Tesla'nın tamamen monopol olması anlamına geliyor. Bu aslında yani uzun vadeli bakınca iyi bir şey. İkinci bir şey, Trump vergileri indireceğim diyor ki orada bayağı büyük bir şey, işte %25'lerden 15'lere inerse vergi, bu vergiler de Tesla'ya olumlu yansır. Belki işte o teşviklerden kesilen şeyi müşterilere buradan yansıtabilirler tekrar. Bu da olumlu bir şey. Onun dışında zaten Tesla'yı birçok yatırımcı yani şu andaki değerlemesiyle bir araç şirketi olarak düşünürseniz hiç yanına yaklaşılmaz yani bu dokunmak bile yani günah diyelim. Çok pahalı bir hisse ama aynı zamanda enerji üretiyorlar. Bir enerji şirketi gibi düşünebilirsiniz. Gitgide bilançoları takip ediyorsanız enerjiden elde ettikleri gelir büyüyor. Bir yandan işte otonom sürüşe devam ediyor. Hatta belki bu alanda dünyada bir öncü olma, uzun vadede belki araç üretimlerini bırakıp tamamen sadece otonom sürüşünü diğer araç firmalarına kiralamaktan bile şey olabilir, yeterince para kazanabilirler. Bir daha bir şey de işte Optimus robotlar üzerinde çalışıyorlar. Düşünsenize 5-10 sene sonra fabrikalarda insanlar yerine Optimus robotlar çalışıyor. Bu da Tesla için büyük bir artı. Yani bunların hepsini üst üste koyduğunuzda evet, Tesla başında vizyonu çok geniş ve yönetimsel olarak kendini ispatlamış bir insan var. Şu anda artık ona karşı çok olumlu davranan bir hükümet var. Dünyada elektrikli araçlar, yani bütün araçlar biliyorsunuz özellikle Batı ülkelerinde araçlar krediyle alınıyor ve bütün dünyada şu anda faiz düşme sürecine girdi. Faizler düşüyor. Faizlerin düşmesi ayrı bir artı. Yani bu açıdan baktığımızda Tesla şu anda rüzgarı arkasına almış gibi gözüküyor. Yani önünde duran bir şey yok. Artı bir de bu seçimden sonra büyük bir momentum var yukarıya doğru. Dolayısıyla böyle bir durumda Tesla'yı shortlamak akıl kârı değil bence. Yani böyle muazzam bir momentumun önünde durulmaz. Ezer geçer. Dolayısıyla shortlamanın taraftarı değilim. Tesla'ya yatırım yapılır mı? Bu fiyatlardan yapılmaz bence. Çünkü ya madem Tesla'yı çok seviyorsanız işte ne bileyim 5-10 sene sonra her tarafta bu otonom sürüş, Tesla teknoloji kullanıyor olacak. Tesla bir enerji şirketi olacak. Aynı zamanda Optimus'lar her yerde insanların yerini alacak falan. Tesla dünyanın en büyük şirketi olacak diye düşünüyorsanız eğer Tesla yatırımcısı olmanız gerekir. Tesla yatırımcısı olmak istiyorsanız da yani 5 ay önce neredeydiniz, 6 ay önce neredeydiniz? Çünkü bunların hepsi vardı zaten ve Tesla'nın fiyatı 160 dolardı. Şimdi Trump seçimi kazandı diye bunlarda bir fundamentallarda değişen bir şey yok ki. Gidip niye 250 dolardan Tesla yatırımcısı olasınız? Dolayısıyla buralardan bence Tesla yatırımcısı olmazdım. Ha, kısa vadeli trade yapılır mı? Riskli bir şey.
Ben ama şu anda mesela 300-400 arası bir swing olacağını böyle özellikle piyasadaki şeyler varsayıyorlar. Traderlar takip ettiğim. Öyle kısa vadeli bir trade düşünebilir ama bu da riskli bir şey. Tabii anlattıklarımın hiçbirisi bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece fikirlerimi paylaşıyorum. Trade yapacaksanız da kendi riskinize. En son bir şey daha eklemek istemiştim ama şu anda aklımda değil. Neyse, zaten çok uzun oldu. Hatırlayınca ileriki zamanlarda onu da paylaşırım. Hadi arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Zaman zaman spor yapmayı unutmayın. Yatırım da güzel bir şey ama sağlık olmayınca hiçbir geri kalan şeylerin bir anlamı kalmıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.